Bugün sizlerle güzel bir kaçamak yapalım. Şöyle tencereye suyumuzu koyup kaynatıyoruz. Mısır unumuzu alıyoruz. Tuzumuz. Burada da pekmezimiz, tereyağım, toz biberim, tepsi. Şöyle tuzumuzu atalım. Ve mısır unumuzu döküyoruz. Bunu şimdi dökerken nasıl size çekerim diye düşünüyorum. Bir taraftan dökeceğim, bir taraftan karıştıracağım. Burada kapatacağım. Mısır unumu döküp karıştırmaya başlayacağım. Videomu tekrar açacağım. Yani böyle azar azar ekliyoruz mısır unumuzu. Birden eklemiyoruz. Böyle gösterebilirim. Evet, azar azar mısır unumuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi birden katmadık. Dökerken de hepsini birden dökemeyeceğim için kamerayı kapattım. Azar azar ilave ettim. Siz de öyle yaparsanız iyi olur. Birden dökmeyin mısır unu. Bak koyulaştı. Fazla dökerseniz daha koyu olur. Kaçamağımızı böyle 10 dakika karıştırıyoruz. Dibinden kalkana kadar, tencereden dibi kalktığı zaman kaçamağımız pişmiştir. Şahane bir kaçamak oluyor mısır unuyla. Kaçamağı karıştırmaya devam ediyorum. Arada videoyu kapatıyorum. Tencereyi tutmak zorundayım bir taraftan. Evet, kaçamak bir taraftan oluyor harika bir şekilde. Telefonu oraya koydum. Ve iki elle şöyle karıştırmak için tencereyi bir taraftan tutuyorum. Ve bir taraftan kaçamağımı güzel güzel karıştırıyorum. Şöyle size alalım elimize. Bir o <laughs> elimle bir bu elle şöyle karıştıralım. Birazcık kuvvet istiyor. Ama çok lezzetli. Buna değer.
Kaçamağım şahane bir şekilde kaynıyor. Pişiyor yani. Kopmaya başladı tencereden. Bak. İşte bunu demek istiyorum. Tencereden koptu mu kaçamak pişiyor demektir. Öyle ayrılıyor tencerenin dibinden. Size nasıl göstersem onu? Şöyle gösterebilirim mesela. Bununla. Bak. Tencerenin dibinde yok. Yapışmıyor. Demek ki kaçamağımız pişti sayılır. Kaçamağım oldu. Tencereden şöyle gördüğünüz gibi ayrılıyor artık. Kolay bir şekilde yani bak. Kalkıyor. Tencereden kopuyor yani. Şöyle çektiğimiz an belli oluyor zaten. Ocağı söndürüyorum ve üzerindeki sosunu yapıyorum. Evet. Burayı da göstermek istedim. Piştiği zaman böyle tencereden kaçamak kendisi kopuyor. Tepsime döküyorum. Evet, kaçamağımı tepsiye döktüm. Üzerine de tereyağı, biraz da sıvı yağ eritiyorum. Ve burada da toz biberim ve pekmezim. Pekmez de çok güzel gidiyor. Harika bir kaçamak oldu yalnız. Yağ birazcık erisin, lezzetlensin. Fazla da yakmak istemiyorum yani. Buraya da orta yerine şöyle kase koydum. Pekmezimi koyacağım. Evet, toz biberini de veriyorum. Oh, mis gibi. Şöyle alıyorum. Fazla da yanmasını istemiyorum toz biberimi. Kaşıkla şimdi üzerine biberini vereceğim.
Hatta böyle şekil yapa yapa veriliyor. Ben şimdi toz biberini dökelim. Sonra şekil veririz böyle döke döke kaşıkla. İçine de girsin toz biber. Ya mis gibi lezzetlendirsin kaçamağı. Sevenler tadını bilir. Tabii ilk yiyenler benim gibi ön yargılı olabilir. Ben de ilk yediğimde pek beğenmedim. Yalan söyleyemeyeceğim şimdi. Kısmete bak. Kısmetler taşıyor. Kimin kısmetindeyse de gelsin kaçamağı seven biri. Temizleriz, sıkıntı değil. Her zamanki yaptığımız işler. Harika. Her tarafını bol yağ veriyorum. Yağla daha çok lezzetleniyor kaçamak. Ve pekmezini veriyoruz. Kaçamağımı aldım. Şöyle oturma odama, yani salonuma geldim. Kaç gündür sayıklıyorum. Bugün yapacağım, yarın yapacağım. Bir aksilikler oluyor. Bugün ertelemedim. Ve kaçamağımı yaptım. Şöyle tadımını da yapalım. Pekmeze de bandırıyoruz. Harika. Süper bir lezzetli. Gerçekten söylüyorum, süper bir lezzeti var. Böyle kimin kısmetinde varsa buyursun gelsin. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun. Tabii ben bu kaçamağı yiyecek halim yok. Birkaç yudum yiyeceğim. Şekerim olduğu için fazla yemem ama soğuduğu zaman da ben bunu seviyorum. Yani öyle çayla da gidiyor. Yanına çay koyup da kimin kısmetinde varsa buyursun diyorum tekrar. Yapan herkese de afiyet olsun.